Bakış açınızı değiştirmeden hayatınız değişmez. Bugün hava yağmurlu diye şikayet edebilirim ya da çimler bedavaya sulanıyor diye müteşekkir olabilirim. Bugün daha çok param yok diye üzülebilirim ya da elimdeki az olan paranın beni akıllıca planlama yapmaya teşvik ettiği ve müsrif olmaktan beni kurtardığı için memnun olabilirim. Bugün hastalıklarımdan dolayı şikayet edebilirim, sağlığımdan yakınabilirim veya hala hayatta olduğum için sevinebilirim. Bugün büyürken ailemin bana vermediği bütün sahip olmadığım şeyler için yakınabilirim ya da benim doğmama izin verdikleri için onlara minnettar olabilirim. Bugün güllerin dikeni var diye şikayet edebilirim ya da dikenlerin gülleri var diye bayram edebilirim. Bugün arkadaşlarım yok diye kederlenebilirim veya heyecanla yeni ilişkiler keşfetmek için çaba içine girebilirim. Bugün işe gitmek gerektiği için sızlanabilirim ya da işim olduğu için mutluluktan haykırabilirim. Bugün okula gitmem gerektiği için ahvah edebilirim ya da şevkle zihnimi açıp içini zengin bilgilerle doldurabilirim. Bugün ev işi yapmak zorunda olduğum için keyfimi kaçırıp söylenip durabilirim ya da Allah'ın benim bedenim, aklım ve ruhuma barınak sağladığı için şeref duyabilirim. Bugün önümde biçimlendirmeyi bekleyen pek çok şey var. Ben de onu biçimlendiren heykeltıraşım. Bugün nasıl olacağı bana kalmış. Nasıl bir gün geçireceğimi ben seçerim. Bakış açınızı değiştirmeden hayatınız değişmez. Mutlu olmamız tamamen yaşadığımız olayları nasıl gördüğümüzle ilgili. Bu yazı bunu çok güzel anlatıyor. Ben çok beğendim, sizlerle paylaşmak istedim. Bu konuda sizlerin de yorumlarını bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.